En çok merakla konuşmayı beklediğiniz konu nerede bizim az sonralarda?
Demet Özdemir yoktu değil mi burada?
Ba- şey konuşacağız.
Evet.
Demet, evet.
Aslan Doğan var.
Aslan Doğan, Demet
Aslan Doğan Turan değil
En çok
Özdemir.
mi?
konuşmak
Evet.
Evet.
istediğiniz ve bayanların da hanımların da çok e, sevdiği moda mesela.
Moda, giyinme.
Senin galiba Aslan'la ilgili söyleyeceklerin var. Öyle bir şey hissettim.
Yok vallahi yok. Yok <laughs> şu, şu anda yok.
Hı. <laughs> Hiç geçmedi şu an.
Ama her an olabilir.
<laughs> Her an gelebilir.
Ya biliyor Aslan çok seviyor modayla önde olmayı. Ee, koca, kocasının parasını çatır çatır koca hem bankalara kaptırıyor hem Aslan'a kaptırıyor
E neyle önde olacak?
Çok iyi.
paraları.
Bunu yazın.
<laughs> Koca aynen öyle.
Bunu yazın.
Dur,
As
Çok güzel.
magazin turuna gidelim, ondan sonra konuşalım.
<laughs> hem kocası <laughs>
Bugün keyfi yerinde, herkese sallıyor. Efendim magazin turumuz geliyor.
Artı ya bugün.
İyiydi değil mi?
Bugün
Ünlüler dünyasında neler oluyor? Kim kimin ne nerede? Haydi kısa bir tura çıkalım. İlker Aksum'u yıllar yıllar önce çapkınlık turlarında görüntülerdik. Şimdi evinin erkeği karısının bir tanecik kocası oldu. Bakalım neler yapıyormuş İlker Bey.
Yeni bir işe başladım biliyorsunuz, teşkilat.
Evet.
Ee, iyi gidiyor, yoğun gidiyor. Filmler, diziler devam.
İlker Bey'in eşine soralım. Romantik mi İlker Bey?
Ee, romantik evet. Tat, tatlı sürprizleri var.
Evet. Çeyrek altın aldım.
Var var.
Ee, pardon, gram, gram altın aldım.
Birbirimize aldık.
Birbirimizi aldık. Birer gram o, birer gram ben.
Alışveriş yapıyorlarmış. İlker Bey zorla makyaj malzemesi aldırmış. Ee, İlker Bey seviyor demek ki makyaj.
Ben hiç makyaj yapmayan bir kadın olduğum için beni zorla getirdi. Kendi aldırdı. O yüzden bu kadar rahat.
Yalan.
Evet.
A- asla değil. Ee, e, bir şey diyemiyorum.
Görüşürüz İlker Bey diyoruz ve bir bakıyoruz Petek Dinçöz de bu A V M'de. Eşi Nida Büyükbayraktar'la alışverişe çıkmışlar.
Ben ayakkabı düşkünüyüm. Ayakkabı delisiyim diyebilirim. Ee, ama onun dışında öyle çok çanta falan değil.
Bir de şöyle gece hayatına bakalım. Kimler nerede, sahnelerde kimler var? Doğuş Bey'i uzun zamandır göremiyorduk.
Şu anda İstanbul'dayım. Evet, İstanbul'da yaşıyorum. Ee, çocuklarım gelip gidiyor, ben gidip geliyorum. Ama artık İstanbul'dayım çünkü
Doğuş Bey'in sahne tarzı hem spor hem şık. Özcan Deniz beni taklit etme.
bunu ilk yapan benim yani. Bu tarz ilk bana ait. Onu söyleyeyim yani.
Buradan da Özcan Bey'e bir gönderme yaptık.
Çok severim onu ama biliyorsun ki benim izimden yürüyorsun yani.
Estetik erkeği bozar.
Estetik e, o, o, o çok erkeği biraz bozan bir şey. Yani e, çok yakıştıramıyorum açıkçası.
Ve karşınızda Semih Cenk.
Konserimizde de çok heyecanlıydım. Bu sefer de çok heyecanlıyım yine. İnşallah seyircimizle beraber çok güzel vakit geçireceğiz.
Olgun bir insanım.
Ya şöyle biraz daha olgun bir ruha sahip olduğumu düşünüyorum. Bir de şarkılarımızda da bunu yansıtınca, üzerine de biraz <laughs> samimiyet koyunca sağ olsunlar yediden yetmişe seviyorlar.
Geceler çok renkli. Burak Deniz ve Melis Sezen düet yapıyor.
Ne sorun var ne bile.
Bunu gören Gökçe Bahadır ve Salih Bademci durur mu? Onlar da kendisini sahneye atıyor.
Sen de yaz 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 bir kenara yaz.
Derya Uluğ sahnede coştu coşturdu ve tarzıyla çok konuşuldu. İstanbul Şişli'de bulunan ev sahipliğini Necati Şekergümüş'ün üstlendiği ünlü bir mekan kapılarını ödüllü ve ünlü rapçi Blok üç'le açtı. Blok üç sahne öncesi basın mensuplarının sorularını cevapladı.
Albümde her insanın kendini bulabileceği bir sürü şarkı yaptım. Albüme çok güveniyoruz. Albümün bitmesine de yaklaşık yani neredeyse bitti ama son böyle rötuşlara kaldı.
Aşk sorularını duyan ünlü rapçi hızla sahneye doğru koştu.
Sahneye çıkacağız. Allah'a emanet olun.
<laughs> Yine Allah'a emanet.
Gidiyorum. Hadi.
Teşekkürler. Sportif Hande. Hande Erçel spor salonunda beyaz eteği ve beyaz büstiyeriyle havalı bir poz vermiş. Hande Hanım'ın biraz kafası karışmış gibi bu kıyafetle spor yapmak yerine tenis oynasa belki daha iyi olurdu sanki.
O kadar şimdi izliyoruz, izliyoruz, izliyoruz.
Evet.
Tam diyoruz ki işte Doğuş, aa yok öbürü derken en son şimdi Hande Erçel'e verince de insanın Hande Erçel konuşası geliyor. Yani önemli bir magazin canavarı çünkü.
Bu neden peki? otuz milyon olmasından mı kaynaklı? Kendinin attığın her adımının olay olmasından mı kaynaklı?
Bir kere
Yani mesela sen beğeniyor musun Hande Erçel'i oyunculuğunu? Tanımadığım için soruyorum seni.
yani şöyle oyunculuğu konusunda gündemde konuşulan tartışmalara katılıyorum. Hani çok iyi bir oyuncu değil ama çok kötü de hani hiç de
Ama çok kötü bir oyuncu da değil. Değil mi?
Ne, ne oyuncular var? Biz paylaşıyoruz, makarasını yapıyoruz işte onun.
eleştirildiği kadar da değil.
Ne sahneler gerçekleştiriyorlar. Üzerine mizahlar çekiliyor.
Yani
Yani Hande Erçel tamam e, karakterinin bürünmek çok önemli. Şimdi sen gidip bu insana savcı karakterini verirsen savcı rolünü
Olmaz.
verirsen sonra da
herkes
Heh.
Hakan Sabancı ile birlikte Monaco'da bir <laughs> teknede çıkarsa, Aspen'de kayakta çıkarsa hiçbir inandırıcılığı kalmaz.
oynayamaz.
Çok büyük bir gaf ve çok büyük bir hata.
Bak nerede?
Yani şunu mu söylemek istiyorsun?
Çünkü halk
O sonra oldu
Aşkını
inanmıyor,
ama.
önüne koymaması mı lazım oyuncu kimliğimin?
inanmıyor. E tabii inanma, kesinlikle oyuncu kimliğinde
Ya da mesela kendine yatırım yapması lazım kariyerinin uğruna. Mesela
ben ama daha iyi rol yapmaya başladığına inanıyorum. O kadar
Şimdi
daha iyi.
acımasız olamıyorum.
Ya o kadar da kötü sahneler vardı ama o kadar çok kötü değildi
ge-
Ha, bravo, evet
yani.
bir şey söyleyebilir miyim?
tamam. Ay senle de aynı fikirde miyim?
<laughs> Parmak kaldırıyorum.
Ay evet ya.
Bana bak, senle de aynı fikirde miyim değil miyim anlayamıyorum. Ya sonunda...
E farklı fikirde olacaksınız tabii.
<laughs>
Daha dördüncü gün oturuyorsunuz masada.
Hayır hayır yani.
Hayır.
Mesela bu konuda.
Ee, gerçek bir tane ya.
O yüzden orada buluşuyoruz.
Ama işte yorum da olabiliyor yani.
Bakış açısı. Şimdi mesela Hande Erçel ile benim görüşüm bence son rol aldığı dizideki o ağır savcı rolü oturmadı ona. Ona iki işte ceketti, yelek giyince kimse ağır rolü oynayamıyor. Çünkü insanların bir ses tonu var.
Mesela sen yelek giyip magazin sunuyorsun.
Ha, mesela şimdi ben yelek giyip işte sunuculuk da yapıyorum, spikerlik de yapıyorum.
O yelek giyip savcı oluyor. <laughs> Aradaki farka bak.
Ama hani bu benim ses tonumu kullanış tarafımla ya da sunduğum işle alakalı o role bürünebiliyorum.
İfadeyle alakalı.
Bu daha böyle lifestyle bir e, durum.
Tabii.
Hani burada konuşuyoruz kendi aramızda.
İçerik. Evet.
Ben evde nasıl ya da arkadaşlarımla bir kafede nasıl konuşuyorsam burada öyle konuşabiliyorum. E, tabii spikerlikte bir şeyi sunuyorsun, o zaman daha ciddiyet oluyor. Şimdi Hande Erçel'in ses tonu ve konuşma itibariyle daha bıcır bıcır bir kız olduğu için o ciddi roldeki savcı rolündeki o yeleği giyse de o gömleği giyemedi.
Hayatım, özel hayatınla sen bu kadar, özel hayatını bu kadar
O olmadı. Bak şimdi bir ses tonunu duyar mısınız?
Tamam, ben onu çok konuştum.
ifşa edersen olmaz.
Gelme bir dur, ben bambaşka bir şey söylüyorum Arto.
Evet. Ben onu çok konuştum.
Bak oyunculuğunu konuşuyoruz şu an.
Bak.
Özel hayat değil.
Hande.
Bir bak ses tonunu bir duyun. Bak bir duy.
Var mı?
Duy.
Gerçekten konumuz bu mu?
İşte burada.
Bizim konumuz ne biliyor musun? Sen bunu yapmayacaktın. Biz konuşmuştuk, bana söz vermiştin, yapmayacaktın. Nasıl yaparsın ya? Herkesin gözünün içine bakıp basın etiğinden bahseden kimdi? Senin etiğin bu mu? Ben şimdi bu adamı nasıl bulacağım? Milyonlarca ihbar gelecek. Kendisi olduğunu söyleyen bir sürü manyak arayacak. Hadi diyelim kendisi aradı. Ne yapacağım ben? Nasıl anlayacağım? Ayıkla pirincin taşını. Niye öyle bakıyorsun sen bana?
Sinirlenince ne kadar çekici oldun.
Şimdi aslında burada sadece iki kişi arasındaki tartışmayı görüyoruz. Benim söylemek istediğim şey savcı rolündeki olayları araştırdığı ya da ekibiyle birlikte bir işte oradaki cinayeti araştırdığı zamanki mesleğe bürünme şekli. Oradaki toklaştırmaya çalıştığı bir andan sesiyle oyun oynayamadı.
Evet, orada tok, tok bir ses.
Hani sesimi mi toklaştırsam, bu oyunu nasıl oynayacağım diye arada kalıp aslında o duyguyu izleyiciye geçiremedi.
Bu arada benim çok... Ya aslında bak mesela bu sahneye baktım, kötü bir sahne değil. Güzel bir oyunculuk sergilemiş.
Evet, kötü değil.
Bu şey normal herkese kavga ederken ki oynayabileceğimiz, bürünebileceğimiz bir tartışma
Bu arada
Evet ama zaten daha büyük bir rol yapamazsın burada.
modu.
Çünkü tanıdığın biriyle sohbet ediyorsun. Ee, şiddetin belli bir yerde olmak zorunda ki tümüyle
Ha işte.
ama bak benim çok savcı arkadaşım var.
uygulamış.
Hepsi Hande gibi.
Evet.
Demezsin.
Avukatlar, savcılar.
Nasıl yani?
Yani şey, ten, ses tonu,
Ha yani
mizacı.
Ya biz
Ama
hayata bakışı.
biz çok mu fazla acaba?
bir onun da bir gömleği var ya.
Tabii biz şimdi, şimdi Hande Erçel
Biz de çok şey bekliyoruz.
Evet, evet.
olduğu için bir kere hemen şey izliyoruz.
Bak.
Nerede açık yakalarım? Bir de böyle bir karaktere koymuşlar.
Ben
Romantik komedide de alışık
O mu? Öyle mi bakıyoruz Hande
evet, ben yine yine
olduğumuz için genelde öyle
Erçel'e? Hani bir açığını mı
söylüyorum.
bakılıyor.
yakalamaya çalışıyoruz yani sürekli
Evet.
Tabii ya şöyle
Hande Erçel'in?
Ben yine söylüyorum.
oyunculuğu çok konuşulduğu için tabii nerede hata yapacak?
Çok güzel, çok güzel bir aşk yaşıyor. Çok
Şimdi
Ay ben evlenmelerini çok istiyorum açıkçası.
zengin biriyle aşk yaşıyor. Tabii ama işte bak her yerde başa
Çok büyük kapak herkese.
o, o
baş.
Keşke.
var ya olay olacak.
Üf.
Başa baş gidiyor.
Çok isterim evlenmelerini.
Başa baş.
Peki hadi analiz yapalım.
Ne?
Sence evlenir mi? Senden başlayalım.
Bence evlenir.
Sence öyle mi diyorsun?
Evlenecek. Çünkü okumaya da başlıyor.
Vallahi evlenir.
Aynı Yasemin,
Nazlı Sabancı gibi de,
Gibi, evet.
yani Yasemin gibi
Yasemin Özinhan gibi.
Eğitimlere başladı. Hani gelinlik şeylerini, level'larını atlaması gerekiyor Sabancı gelini olması için.
e, eğitimlere. Aynen öyle. E,
Başladı ona.
Evet.
yakışıyorlar mı? Bence çok yakışıyorlar.
Oldular.
Evet.
Ve hiç e, Hakan Sabancı'nın yanında görmediğimiz, bir Aslı Şah Alkoçları çok görüyorduk ama çok toy zamanlarıydı.
Ve Hakan, değil mi?
Ayrılma nedenleri olarak da biz artık hani çok beraber vakit geçiriyoruz.
Çok gençtiler zaten, aynen.
Ee,
Şimdi Hande ile Hakan biliyorsunuz bir yılda on altı ülke gezdiler. Köşe yazarları da bunu yazdı.
Evet.
Hatta bazı köşe yazarları dedi ki evlenecekler bu yaz. Ama Nazlı ile Hande daha mesela takipleşmiyor. <clears throat> Nazlı Sabancı'yla ya beraber derken ortam olduğu sürece denk geliyorlar.
ama şey beraber vakit geçiriyorlar. Şey olabilir mi? Hani sürekli yaptıkları her hareket tabii ki bak şimdi burada takipleşmemelerini bile burada
Bir de
Tabii.
konuşuyoruz.
evet.
Hani çok böyle malzeme vermeyelim. Oo takipleştiler, gelin mi oluyor, evleniyor mu?
Ama bu arada Arzu Sabancı'nın arada attığı disler var storylerde.
Ne var?
Yani disler var arada.
Kız dis ne demek?
Ay ay.
E ama işte bu şimdi
YouTube, yine
Tamam
televizyon
YouTube programı
okey.
ya, onu
yapıyor.
Yani
söylersen.
Dur söyle bakayım.
arada Arzu Hanım şöyle atıyorum, baştan alıyoruz buraya.
Heh.
Arzu Hanım'ın arada göndermeleri var.
Var mı?
Var.
Ha şeyde sos, e, hikayesinde falan Hande Erçel.
Evet mesela denk geliyor.
Ha.
Hande ile Hakan tatile gittiğinde, Hande ile Hakan post attığında, Hande ile Hakan herhangi bir aktiviteden bir video geldiği zaman bunları paylaştığımızda her tabii ki paylaştığımız, onların paylaştığı veya storyleri değil ama bazı şeylere cevap veriyor. Mesela ekmek elden su gölden gibi bir story attı.
Tamam. Ya evet o konuşulmuştu, doğru söylüyorsun.
E, söyle bakayım. Bunu kim attı?
Mesela kış ayı Arzu Hanım
Arzu Sabancı.
Arzu.
e, kuğuları bir havuzda ekmek veriyor, simit veriyor.
Ama bu çok çok ağır bir itham ya.
Şimdi bir dakika biz demiyoruz ki gitti Hande dedi bunu.
Ben zannet, evet.
Ama e, bakarsan bir yılda on altı ülke gezdiler haberinden sonra ekmek elden su gölden storiesini ben buraya bağlayabiliyorum.
Tabii ister istemez do bravo. Doğru. Doğru.
Yani gidiyor. Bunu böyle bu kadar göz önündesin.
Şimdi şöyle bize göre evlenecek. Evet şu an görüyoruz Hakan'ı ilk defa böyle gördük.
Olur.
Ay doğru
Hande'yi de bu
Evet.
vallahi.
ilk defa bu kadar zayıf. <laughs> Bu da ekstra bir bilgi.
Çok güzelleşmedi mi?
Şimdi, şimdi Hande güzel bir kadın olduğu için ona her şekilde balık etli olmak da yakışıyor.
Bence çok güzelleşti. O bazlama suratı diyen çocuğa teşekkür etmeli, biliyor musun?
Güzel ol... İşte ba...
O günden sonra çok keyif.
Ama her eleştiri doğruya götürür seni. Bu da böyle bir şeydir.
Çok güzelleşti yani. Ben hep onu söylüyorum. Bir de para ödettiler çocuğa.
Katılıyorum. bin T L bin T L dedi.
Çok güzel oldu.
Şimdi bizim
Ben ona var ya, ben olsam on bin dolarlık ona hediye alırım. E,
bir şey diyeceğim.
Manevi
söyleyene.
Çok büyük bir magazin geldi rejimizden,
tazminattan çok büyük.
Şaka.
muhabirlerimizden gelmiş. Ee, sildirtilen bir haber bu.
Arzu Sabancı'ya muhabirler sormuşlar gelinlik mi bakıyorsunuz diye. Çok sinirlenmiş Arzu Hanım ve haberi
Şaka yapıyorsun.
Ben dedim.
sildirttirmiş.
Ama çok normal ya. Çok araya giriliyor.
Bak şimdi hepimize göre evlenecek ama burada aile faktörü var.
Yani çekiyorlar, o görüntüleri silin diyor yani, çok sinirlenmiş.
Demin zaten bu konuyu tartıştık.
Çocuklar, kimse oğlunu, bak bizim anneler, bak bizim anneler, bizim anneler hiçbir zaman oğullarını paylaşmak istemez.
Peki size bir şey söyleyeceğim. Hande yazamıyorsun postuna. Hande. H'yi şeyi kaldırdı.
Bir de bu en ufağı.
Ya şimdi. Şimdi.
Bak bizim anneler asla paylaşmak istemezler. Ve e, tabii bu da çok şeyde gidiyor. Basının önünde gidiyor her şey.
Peki Hakan Sabancı şu an kendi sektörlerinden, kendi çevrelerinden biriyle beraber olsa yine mi evlendirmeyecekti? Yoksa Hande oyuncu olduğu için
Evlendirecekti. Tabii ki evlendirecekti.
Ha.
mi bir tepkileri var?
Tabii ki evlendirecekti.
Ama ekranımıza bakın. İstenmeyen gelin Hande Erçel, ana oğul, Kaynoş, Arzu Sabancı.
Ama bir de böyle yazdıkları için kadın iyice gaza geliyor haklı olarak
E şimdi
Şimdi
ya.
bizim en sevdiğimiz şey bu.
evet, böyle bir şey de var tabii ki.
En sevdiğimiz, şimdi magazinde sürekli tartışılan ama yani şimdi Hacı Sabancı ile ilgili de hani yani onun aşk hayatıyla ilgili Nazlı Sabancı ile evlenmeden önce e, bir neler neler hani
Yani evet, kaos. <laughs> Yıllar tabii. O zaman Özge yani falan.
Ama Han, Hande de çıktı, bir açıklama yaptı.
yine Arzu Sabancı hep olayın içerisindeydi.
Arkadaşlar zaten biz Hakan'la evlenmeyi falan düşünmüyoruz.
Evet.
Gündemimizde öyle bir şey de yok dedi.
Aynen.
Ve hani bunu tartışmaya şu an konuşmaya...
Ama biz yine de olsa diye düşünüyoruz ya da kabul eder mi diye de, de bir sesli düşünüyoruz.
Ama bana sorarsanız ben buna güzel de bir içerik yaptım. Çok da ortaya done koydum. Anekdotlar sundum. Ee, Hande buraya hani oynuyor demeyeyim ama buraya kanalize olmuş vaziyette.
Tabii.
Yani bu aileye nerede doğum günü yapıyorlarsa orada doğum günü yapıyor.
Ha, istiyor. Evet, evet.
Ona göre giyiniyor.
Çok özür dilerim de
Ha.
Arzu Hanım'ın...
Cem Yılmaz'a gelin gideceğime Sabancı ailesine gelin gitmek isterim yani.
Aa, Cem Yılmaz'la Arto'nun arasında neler
Ay
Yalan mı?
oluyor?
bir gerilim oldu.
Ay yalan mı?
<laughs>
Doğru.
Yani pardon.
E doğru.
Ki hayır.
Senin neyin, ne mevzun var Cem Yılmaz'la?
Yok hayır be yani.
Bir şey yapmış sana Cem
Sen Serenay'a mı aşıksın?
Hayır
Yılmaz.
Aa
doğru.
Ah.
yazın. Arto Serenay.
<laughs> Öbür şamandıra Serenay'a mı
Evet.
<laughs> Şamandıra'dan şamandıraya.
aşık? Yani ben de olsam,
Serenay Şamandıra'dan Şamandıra'ya.
Ay bir şey söyleyeceğim ama hiç yani bunu şey yapmadınız, konuşmadınız.
ben olsam Serenay.
O kadar Arzu Sabancı dün haber görüntü sildirttirmiş ya
Ben sana ben ama bak
Oğlum konuşuyoruz
çocuklara, bizim
ben bunu
daha bitirmedik.
muhabirlerimize. Gelinlik mi bakıyorsunuz diye.
Hande, ben bunu her zaman söylüyorum. Hande Hanım'dan, ay Arzu Hanım'dan şu an onay çıkmadı. Ben bunu söylüyorum.
Çıkmadı değil mi?
Hı hı.
Yani gerçekten istenmeyen gelin mi diyorsun yani?
Ya istenmeyen gelin derken Hande'ye sorsanız ben zaten evlenmek istemiyorum ki ne oluyor size diyor.
Ha o zaman peki bunu zaten istenmediğini bile bile kendi üstüne yapışmasın, ben zaten istemiyorum diye doğrultabilir mi?
Doğrultabilir.
Ben olsam ne yaparım?
Ne yaparsın Arto?
Hande'nin yerinde olsam,
Hadi bir taktik ver Hande'ye.
Şamandıra Arto.
Hande'nin yerinde olsam direkt terk ederim.
Ne yapacaksın? Aa.
Terk ederim.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Terk ederim.
Ama bak Arto'cum.
Aha.
Şimdi ben bir evlilik, bir ilişkide pardon da Hande bir yılda nasıl on altı ülkeye gidecekti?
Pardon ya, otuz milyon kişi beni takip ediyor. Terk ederim. Beni, benim Dalga mı geçiyorsun çocuklar?
Aa, niye?
Sen ne asıl en iyi, en iyi sen biliyorsun.
Çok acayip para. Aa.
Hayır bir şey, hayır bir şey söyleyeceğim.
Şu influencer dediğimiz olayda ne büyük para kazandığını.
Bak par ark tamam e tamam.
Banka, reklam, o neyse.
Bütün influencerlar bir havuza binsin, yine bir Sabancı'nın kazancını elde edemez.
Hani tekstil o ayrı ama on altı ülkeyi, on altı ülkeyi sana benim ulusal hava yolum bile
Orası ayrı. Gezersin.
Bak şimdi Hande Kerem Kerem'le beraberken ben bunları hepsini eleştirdim.
sponsor olabilir.
Hande Kerem'le Hande çok gezgin bir ruh bu arada.
Tamam.
Yay burcu muydu o?
Bilmiyorum Burcu'nu hiç.
Öyle diyebiliyorum. Yaylar çok gezgin oluyor zaten. Seyahat ve arkadaş ortamını çok severler. Kerem'le de gezmek istiyordu. Ee, bunlar benim iddialarım ama Kerem'le öyle bir ortamları yoktu. Heh, belki Amerika'da Texas'ta olsaydı, Kerem'in orada bir yaşantısı var çünkü.
Hmm.
Orada olabilirdi Serenay gibi.
Hmm.
Ama inan bu tatili yapmak çok büyük bir maliyet değil ya.
Ama ya bir şey söyleyeceğim.
Yani yaptıkları yerler,
Çok büyük değil.
Dünyanın en iyi otellerini
tercih ettikleri yerler
Tamam. E,
Arto.
itibariyle.
tamam.
Hani şöyle,
Hande şu an kendi bütçesi eksik, belki bir yılda altı ülkeye gidebilir.
belki bu kadar vizyonlu tatiller olmazdı.
Evet yani hani
Hande yani aynen sen söyle.
Mesela
Bu
beş ya da
yani
kadar konforlu bir şekilde
altı yıldız.
o olmazdı belki.
onu sağlayamaz.
Tamam, o
Tabii canım, herhalde.
Sağlayamaz.
kadar luxury olmayabilirdi ama
Tamam.
Peki
yine de olurdu.
Hande sonuçta bir kıyafet giyiyor. Bir kombini yüz bin iki yüz bin T L. Doğru söylüyorsun.
Bunların, bunların parasını tabii Hakan Sabancı vermiyor.
ekmek elden su
Hayır.
Ha,
gölden,
Onu diyorum sana.
ha.
Zaten kızın kendi bir...
ama ekmek elden su gölden denmiş.
E, işte orada
Şimdi belki
Alışverişler, gittikleri
o
Hakan'a diyor onu.
ülkelerde alışverişler.
Belki Hakan'a diyor onu. Çünkü Hakan
Hakan hiç
Kim?
sonuçta...
çalışmıyor maşallah galiba.
Ha, oğluna mı diyecek kız?
E, tabii.
Oğluna annesi der mi Arzu?
E, şimdi bir anne olsa ben derim ekmek elden su gölden hayırdır.
Anne bazen se- kimse bilmiyor diye.
Demez. Oğluna laf söylemez. Ben Arzu Sabancı'nın oğluna toz konduracağını düşünmüyorum.
Yalnız, yalnız Arzu Sabancı, Arzu Sabancı çocuklar demek ki çok iyi bir sosyal medya kullanıcısı.
O aktif
Aa,
Harika, harika
kullanıyor.
bak
manipüle ediyor.
Aktif kullanıyor, doğru.
ben, ben size bir şey...
Çok güzel bir kadın ve çok klas bir kadın.
Evet.
Biz bu masayı da yıllarca hep çok beğendik onu. Ee, her zaman da beğeniyoruz.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ee, ben izleyenlerimize de sormak istiyorum bu noktada. Şimdi çok göz önünde olan bir aile, çok göz önünde olan bir oyuncu. Hani evlenirler mi evlenmezler mi konuşuyoruz ama tabii ki burada bir e, kayınvalide faktörü de var. Acaba mesela Arzu Sabancı yerinde olsalar Hande Erçel'le oğulları arasındaki ilişkiyi onlar onaylar mıydı?
İlk sana soralım.
Ya da ya da ya da hemen
Sen insansın, sen halksın diyelim.
E, Yasemin Özilhan örneği var bu Türkiye'de.
sorayım bitsin sorum. Ya da mesela Hande, sen daha yeni dedin ya Hande Erçel yerinde olsam benim şu kadar takipçim var ben çıkar giderim hiç yani terk ederim dedin ya. Mesela Hande Erçel yerinde olsalar onlar bir Sabancı'nın gelini olma yolunda suyuna mı giderdi?
Tabii ben...
Yoksa Arto gibi hani orada bir de aslında ters
E
Tamam bu
etki olabiliyor ya, bir
tabii.
bu tamam bunu da
bize yazsınlar, biz merak ediyoruz
Süper.
düşünsünler yazarken analizlerine şunu da eklesinler.
yorumları.
Bu dünyada bir Meghan Markle örneği var.
Evet.
Ne var?
Meghan Markle
Meghan Markle.
Evet.
kraliyet ailesine giren bir
Kraliyet, İngiltere
Ha evet,
oyuncu ki
Kraliyet ailesi.
evet, evet doğru.
asla böyle katı kuralları olan monarşik ailenin
Bak ne yaptı adam? Bıraktı. Bıraktı gitti Amerika'ya yerleşti karısıyla.
annem yapılanlar Meghan'a yapılmayacak dendi ve karısını aldı gitti.
Buckingham Palace'ı.
Amerika'da Oprah'a da konuk oldular.
Aynen. Şimdi ikiniz, biz hepimiz halktanız.
Mükemmel bir hayatları var şu an orada. Bize bize gö gösterilen tabii ki.
Biz hepimiz halktanız ya. Sen ne yapardın?
Ne yapardın yani? Onun sorusuna ne yapardın?
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben gerçekten e, yapamazdım. Yani ben ona kabul ederdim eğer seviyorsa. Müdahale edemezdim. Ama şöyle bir şey var. Ben şimdi Hande, bak şimdi Hande'ye bakıyorum.
Kaynana olarak mı konuşuyorsun?
Hande hanımefendi bir kız. Uzaktan bakıldığı zaman. Yani şunu düşünürüm. Evet ben e, Yasemin Özilhan örneği var ama Nazlı Kayı önceki evlenmeden önceki soyadı.
Evet.
Mesela şu an o da bir nevi influencer. Kendi kullandıklarını gösteriyor.
O, o influencer işte.
Markalarla işbirliği
Mesela
Ama ama
yapıyor.
Aslan Doğan Turan da influencer.
ama mütevazi yaşıyor. Bak şimdi, şimdi bir anne olarak şöyle bir kaygısı olmayabilir mi? Ya da şöyle düşünüyor olabilir mi? Hande Erçel çok ilişki yaşadı. Çok gösterdi.
İşte şimdi çok güzel.
Benim oğlumu ya da bu cemiyete ben Hande Erçel'i nasıl kucaklayıp alayım diyebilir mi?
Hmm.
İşte
Böyle bir lüksü
Ha,
şimdi Nazlı
var mı?
tam böyle düşünüyorsa, tam Nazlı Sabancı'ya dönmeden Hande Erçel'le ilgili dedi ya, Arzu Sabancı ağzından dinlendirdi.
Sabancı'ya dönersek, dönersek mesela hiç ilişkisi yok. Yani bizim bildiğimiz.
Ben onu cemiyete nasıl sokacağım diye. Şimdi benim için mesela eğer böyle düşünecekse hakikaten terk ederim. Ay haspam yani, aman senin cemiyetine girmeye gerçekten çok meraklıyım.
İşte evet ama anne olarak düşün.
Ay siz beni cemiyete almayın.
Yanlış düşünüyorsun. Şu anda sen Hande, Hande gibi düşünüyorsun.
O da yanlış. Eğer öyle bir düşüncesi varsa Hande'nin üzerinden eğer ben bu kızı alıp da ay ben cemiyete nasıl... Sanki cemiyette neler oluyor? Ha cemiyetin de pardon içinde var ya aslında ne magazinler ne yangınlar dönüyor da işte.
Ya şimdi öyle ama Hakan Sabancı Özge Ulusoy ilişkisini gördük yıllarca beraber.
Evet.
Hacı Sabancı, yanlış söyledim, özür diliyorum.
Hacı, Hacı.
Beraber yıllarca gördük.
Evet.
Çok güzel bir aşkları vardı ki Özge'yi çok severim.
Yine Özgeciğimin çok güzel bir ilişkisi var.
Buradan da selam olsun.
Yıllardır gidiyor. Yine evlenmiyorlar.
Ama yine Arzu Hanım orada müdahale etti.
Yine evlenmiyorlar. Ben ona sordum. Özge bana bir ağzımın payını verdi. Sana ne dedi? <laughs> Evlenmek istemiyorum dedi.
Belki de Özge de evlenmemek istememiş olabilir.
Beş kaç tabii
Ha,
Çünkü
kaç yıldır.
ya.
herkes o sorumluluğu almak istemeyebilir.
Hmm. Hangi Özgür Ulusoy?
Şimdi benim bir hayatım varsa bu zamana kadar belki
Hacı Sabancı. Özgür Ulusoy mu evlenmek istemeyecek Hacı Sabancı'yla?
Yok hacı değil.
istememişti, bilemezsin.
Daha.
Bildiğin anne, o konuşmalar, annesiyle arasındaki yazışmalar, WhatsApp yazışmaları, ona aldırmak istediği şeyler, o korkunç bir iletişimle onların Özgür Ulusoy'la Hacı Sabancı olayı patlamıştı.
Bugünkü
Ben o kadar hatırlamıyorum.
Annesiyle, kendi annesiyle, Özgür Ulusoy kendi annesiyle yazışmaları ortaya çıktı ya, ifşalandı, Hacı'ya bir şeyler aldırmak istiyormuştu herhalde, şimdi aldıramayacağım.
İfşalandı mı? O ciciş kardeşler karışmıyoruz.
Şimdi aa, o değil, Ciciş kardeşler değil. Hacı Sabancı'ya bir şeyler aldırma yolunda onu fişteklemeye çalışıyor Özgür Ulusoy. Herhalde şimdi diyor aldıramayacağım falan filan diyor böyle. Bunlar sosyal medyada bir patlıyor bu yazışmalar.
hayır.
Ondan sonra ayrılıyorlar zaten.
Allah Allah, hiç bilmiyorum. Ha, ben onu bilmiyordum.
Bu yazışmalardan sonra Özgür Ulusoy ile Hacı Sabancı ayrılıyor.
Hmm.
Hemen arkasından zaten Nazlı Kayı ile birliktelikler hop evliliğe gidiyor.
Ya Özge, şimdi tabii Özge'nin çok çok enteresan tabii ilişkileri de olduğu için e, dolayısıyla hani çok açmak da istemiyorum ama e, biliyorsunuz birisiyle çıkarken sonra yakın arkadaşıyla çıkmaya başladı falan filan.
Toparlıyorum. Toparlıyorum. Oldu. Yok, kızdı aşk hayatları.
Yani tabii ki şimdi iyi aileler maalesef maalesef bunları araştırıyor.
Bu sektörde herkes öyle.
Haklı mı?
Araştırıyor.
Bir anne kaygısıyla haklı.
Haklı.
Hande bu arada Hakan'la
Toparlayayım mı?
Evet, toparla.
çıkarken e, sosyal medyadan eski ilişkilerine dair e, bir temizleme yapıldı diye başlık çıktı ama biz sonra stok yaptık.
Söyle.
Başta bir çıkmıyordu ama şimdi tekrardan çıkıyor.
Hı.
E çıkıyor.
Çıkıyor.
Demek ki salındı.
Efendim ilerleyen zamanlarda tabii ki çok medyatik olduğu için hem sosyetik cemiyetten Sabancılar, bir tarafta da çok ünlü, herkes tarafından takip edilen, hayatı merak edilen bir ünlü Hande Erçel.
Konuşacağız nasılsa.
Ben evlenmelerini açıkçası gerçekten çok isterim.
Evet.
Günlerce, aylarca konuşuruz bunu. Çok büyük de kapak olur herkese.
Of.
Yani el aleme herkese kapak olur. Şimdi Demet Özdemir demiştik.
Hadi.
Dün akşama gideceğiz.
Evet.
Burada sende top.
Ben de oradaydım.